Multiplayer'dan herkese merhaba. Yepyeni bir gündemle karşınızdayız. İlk haberimiz, e, Take Two tarafından ücretsiz yamalara yapılan müdahaleyle başlıyor. Daha önce bunun mevzusu olmuştu. E, bir yamaya ücret talep edilmesi üzerine şikayetler gelmişti ve Take Two bir, e, yama çalışmasını kaldırmıştı. Şimdi ücretsiz olanlar da dahil ne kadar kendi oyunları varsa hepsine başvurup Türkçe yamalarını kaldırtmış.
Evet, yani açıkçası o konuda birazcık daha evvel yaşadığımız bu ücretli satılmaya çalışan yamanın şikayetler üzerine kaldırılması mevzusu e, üzerine bir yani Pandora'nın kutusu açıldı. O bir kere hani oradan yani onunla beraber başlayan şeyin arkasının geleceğini ben zaten tahmin ediyordum. E, inşallah gelmez diye umuyordum. Gelmeye başlamış. Yani şey de vardı. E, olayı illaki o tarafa bağlıyor olmamızın sebebi gerçekten de şu. Hani şeyin e, Rockstar'ın Türkiye'deki hukuki e, temsilciliğini yapan firma da o zamana kadar herhangi bir adım atmamıştı. İlk adımı orada attılar. Ardından da yani dediğim gibi o işe bir kere başlayınca ardı da gelebiliyor, geliyor. Yani niye inatla e, devam ediyorlar bu mevzuya ve hani kaldı ki daha önce biz de şeyde daha önce yaptığımız videoda bahsetmiştik. G T A Türk ekibinin hani Rockstar'la yakın şeyi de vardır. E, Los Angeles'ta tabii
Tabii tabii destek veriyorlardı yani. Take Two dediğin çok geniş marka. Bazı çevirilere, ücretsiz olanlara ya bizzat firmalar destek veriyordu yani.
destekledi.
Bu neden böyle oldu derseniz biraz bu son en son olaydaki uyanmadan sonra büyük ihtimal hukuki olarak bunun daha doğru olduğunu düşünüp kaldırmaya başlamış olabilirler.
Tabii.
Ya çünkü baktığında ücretsiz de olsa ya senin, e, müdahalen dışında, senin kararların dışında yapılan bir şey olduğu için yani hiç yapmasın deyip kesebilir yani.
Ya işte
Seni kötü temsil edebilir çünkü o çeviriyle.
evet.
Oyunun içeriğini değiştirebilir. Onu denetlemekle uğraşacağıma toptan kesiyorum diyebilir.
Ya hukuki olarak zaten bir, bir yani kanun, yani şöyle söyleyeyim, gerçi gene isteseler yapmayabilirlerdi böyle bir adım, hamleyi, yap, e, bu adımı atmayabilirlerdi.
Tabii üzücü yani.
Ama yani birazcık da baktığınız zaman hukuki olarak böyle bir işe girdiğiniz zaman hani herkese aynı şeyi yapan herkese uygulamanız gerekiyor ki, çünkü bir yandan da lan bizi durduruyorlar, onları durdurmuyorlar, hoşnutsuzluğu falan gibi bir şeye de gidebilir o mevzu. Yani e, şimdi şey de var. Bu yamaları kaldırılan oyunlara baktığımız zaman sadece Red Dead Redemption için değil, hani G T A için de, e, şey için de, L A Noire için de, yani eski oyunları da Rockstar'ın e, bayağı engellenmeye başladı Türkçe, ücretsiz de olsa Türkçe yamaların e, gelmesi. Yani bilmiyorum, en sonunda ya şey de var, kimseye burada suç da hani bağlanabilecek noktada değil ama işte hani bir yerden çıkan saçma sapan bir tartışma yüzünden e, şikayetlere ve şikayetlerin sonunda da yine oyunculara patlayan e, bir mevzunun da olması, ya bilmiyorum ya, çok üzüyor beni. Hani evet.
Ya biraz uyandırmış olduk yani.
Evet.
Çünkü Take Two dediğin koca bir şirket. Belki Rockstar tek başına destekliyordur ama hani en tepedeki o aile şirketin başından bir şey geldiği zaman Eee, karara karşı çıkamazsın. Yani çok karşı çıkmak isteyeceğin bir karar da olmaz Rockstar tarafından. Yani alt tarafı Türkiye'deki gönüllü çevirileri at gitsin.
Evet. Ya bu arada
Ya, çok üzücü tabii. Gönüllü bayağı bir sürü insan emek verdi.
evet.
Senelerce yapılmış işler, emekler ama hukuki olarak yapılabilecek bir şey yok. Yani haklar onlarda.
Abi kimse bir şey kazanmıyor bu durumdan. Yani şimdi az evvel ben böyle söyledim de sanki şi-, şikayet edenlere mana buluyormuşum gibi de algılanmasın o. Şikayet edenlerin de hakkı vardı. Yani şikayet etmede memnuniyetsiz oldukları bir noktada orta yolu bulunmadığı için adamların hakkıydı.
Ya, tabii, tabii.
Eyvallah yani böyle böyle bir şey var diye uyandırmaları. Ama sonunda, e, oyunu Türkçe oynamak isteyen veya Türkçe ulaştırmak için gönüllü olarak hani para istemeden çalışan insanların emeklerine de olan oldu. Oyunculara da olan oldu. Hani bir de Rockstar'a da aslında Rockstar da buradan çok büyük, yani çok büyük bir şey değil, bir şey kazanmıyor. Direkt bir şey kazanmıyor. Çünkü sonuç itibariyle bu Türkçe yamalar sayesinde oyunları daha fazla insanlara da ulaşıyordu. Hani e ama onlar da çok bence girmek istemedikleri bir noktaya bir adım atmış oldular. Bir, e, noktaya girmiş oldular. Kimsenin kazanmadığı bir olayı niye böyle yaşamaya başladık? Beni üzüyor açıkçası. E, böyle oldu. Normal. Böyle olması da normal yani. Be- belki de işte bu tarz konularda daha fazla iletişime açık olmak gerekiyor. Ee, ve hani bu tarz olaylar büyümeden önünün alınması gerekiyor. Alınamadığı için de böyle şeyler oluyor. Ee, şey olsa bir de yani bu kadar eski oyunları falan da, e, L A Noire vesaire gibi oyunlara da müdahale etmemiş olsa ulan acaba falan diye böyle şey yapacaktım. Spekülasyon yapacaktım. Acaba bundan sonraki oyunlarına o, e, official olarak, resmi olarak Türkçe yamalar falan gelmeye başlar mı diyecektim ama zaten
Ya, mesela bunu kaldırıyorsun, onu getir.
heh, heh, yani
Yani yapmak zorunda değil. Türkiye'den memnun olmayabilir belki satışlardan ama keşke bari bunu yapsa da resmiyete kavuşsa.
evet, ya sadece Rockstar oyunları özelinde değil, Take-Two'nun bütün oyunları özelinde böyle bir adımlar atılmaya başlasa en azından diyeceğiz ki adamlar demek ki birazcık da bunun yolunu yapıyorlarmış ama öyle bir şey olduğunu da ben çok zannetmiyorum. Yani bir dünya oyun çıkartan bir firma ve çoğu da zaten Türkiye'de satılmayan bile oyunlar olduğunu ben tahmin ediyorum. Take-Two'nun, e, portfolyosunda olan oyunları. Ya işte az evvel dediğim mevzuya geliyor muhabbet. Kimse bir şey kazanmadı bu olanlardan. İnşallah hepimiz de ders almışızdır. Hem oyuncu toplulukları olarak hem, e, yama, e, yapan, hani gönüllü olarak veya belki de bundan bir şekilde para kazanmaya çalışan insanlar olarak, e, yama yapan topluluklar bir şeyler çıkartmıştır diye umuyorum. İnşallah da devamı gelmez diye diliyorum yani.
Evet, ya, çok böyle resmî bir açıklama da olmadı ya. Sadece onların kararıyla kaldırıldığı söylendi ama büyük ihtimal dediğimiz gibi, "Ya, kurcalamayın benim oyunumu, benim iznim, haberim olmadan."
Evet.
deyip hepsini totalden paketlemişler büyük ihtimal.
Bir de şöyle bir çıkar yol olabilir mi? Ondan çok emin değilim. Şimdi halihazırda, e, yani bu, bu bir mod ve bu modlar, e, Türkçe yamalar özellikle daha doğrusu hani, e, third party siteler üzerinden ya da formlar üzerinden, donanım haber formundan vesaireden falan dağılan şeyler. Acaba mümkün müdür bilmiyorum. Belki çıkar yol olabilir diye aslında hani, e, bunu şey yapmak istiyorum. Daha bir araştırmam lazım. Haberi yeni, e, almadan almaktan kasıtlı özellikle üzerine titizlenemediğim bir şey oldu bu. E, atıyorum Steam'de yer alan oyunların içerisinde Steam'in, e, workshop desteğiyle mod olarak Türkçe yama eklense acaba bunlar da engellenir mi, kaldırılır mı? E, onu da bir düşünmüyor değilim çünkü bazı yamalar hani Türkiye'de çok görmedim. Türkçe yama olarak çok fazla görmedim ama, e, başka ülkelerin, e, Türk dil yamaları direkt Steam üzerinden veya işte başka hangi platform varsa, e, mod sağlamayı şey yapan, e, olanağını sunan. Onların üzerinden yine sağlanabildiğini gördüm. Belki hani çıkar yol olarak yarın öbür gün bu bu şekilde hani e, şey de gerçeği var ya, oradan olduğu zaman böyle parayla satıp, satma şansın da otomatik olarak kalmıyor falan. Etrafından dolanılabilecek bir şey olur mu? İnşallah bir çözüm bulunması gerekiyor eğer ki dediğim gibi Take Two kendisi getirmeyecekse Türkçe yamaları diye ben bunu da bir eklemek istedim. Ee, önümüzdeki günlerde daha fazla bilgi edinirsem bu konuyla da alakalı yine sizlerle paylaşırım.
Bir sonraki haberimiz Amazon'dan geliyor.
Evet.
Amazon, e, uzun bir süredir de zaten beklediğimiz gibi dedikodular, söylentiler zaten vardı. Kendileri de ufak da olsa planlarını açıklamıştı. Kendi, e, Cloud Gaming servisini duyurdu. İsmi de Luna değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Doğrudur. Amazon Luna diye geçiyor. Ee, Google Stadia'ya benzer bir biçimde bir kontrolörle beraber duyurdular. Ee, Amazon Amazon'un e, Luna'sı Google Stadia'ya göre şöyle bir avantaja sahip. Yani Google Stadia biliyorsunuz kendisinin e, aylık ücreti haricinde pek çok oyunu satın alarak oynamanızı evet e, gerektiren bir e, şeyde platformdu.
Tek tek satıyor.
Amazon Luna sabit bir fiyatlı ki o şu anda altı dolar ve şey şu an henüz Türkiye'ye veya diğer ülkelere açık değil, sadece Amerika içerisinde böyle bir erken erişim gibi bir şey yapmaya başladılar. Hani erken aşamasında hala mevzu. Bu altı dolar karşılığında e, yüzden fazla oyuna erişim sağlayacak kütüphane olarak. Ayrıca ama yani teker teker oyun satmak yerine benim anladığım kadarıyla kendi sitesinde şey diye de yazıyor. Ubisoft Coming Soon yazıyor. Ubisoft'un da biliyorsunuz aylık ödemeli bir sistemi olacak. O sistemi direkt dahil edecekler gibi gözüküyor. Çünkü Valhalla'nın falan da resmini de paylaşmışlar sitesinde. Yani tam olarak nasıl entegre edecekler? Yoksa Google Stadia gibi, gibi...
E, şöyle olacak.
Ha, onu net biliyor musun abi sen?
Ben detayına, detayına baktım. Ya şimdi sen atıyorum beş dolara verdin, Amazon'un kendi sunduğu bir kanal. Yani bu Luna platformu içerisinde Amazon'un bir kanalına sen aslında abone olmuş oluyorsun.
Ha.
Orada belli oyunları aldın. O cepte. Ama bunun dışında, e, markaların ayrı ayrı kanalları var burada.
Bir de Ubisoft Channel var.
Yani Ubisoft'un ayrı kanalı var. Ayrı bir ücreti var. Ayrı abone oluyorsun. Atıyorum Rockstar mı var? Rockstar'a ayrı para verip ayrı abone oluyorsun. Yani bunun bedelleri de değişiyor.
Evet.
Mesela Amazon kendi kanalını beş dolardan sunuyorsa Ubisoft, e, Uplay Plus'taki gibi on beş dolar diyebilir.
Ha.
Yani bu farklılıklar ortaya çıkacak ama burada da büyük ihtimal şu esneklik olur.
Evet.
Yani mes- mesela atıyorum, e, Ubisoft'ta oynamak istediğin oyun var. Bir aylık abone oldun, oynadın.
Tabii.
Aboneliğini orada kapatıp başka bir kanala abone oldun. Yani şey gibi Steam, Steam'in tek tek oyunları aldığın değil de oyun firmalarını aldığın tarzı gibi düşünebilirsiniz aslında.
Aynen. Ya şeyde E A Play nasıl ki Steam'in içerisine geldiyse ya burada da hani aylık ödeme sistemlerine channel adı vermişler, kanal adı vermişler. Ee, dediğim gibi aynen Tunca'nın işte altı dolar verdiğinizde Amazon'un kanalına e, abone oluyorsunuz. Ekstradan işte Ubisoft'un geleceğini söylemişler. Yarın öbür gün E A Play de muhakkak ki gelecektir. Yani tahmin ediyorum. Ee, bu hani şey diye de konuşmuştuk ya. Ulan her birine ayrı ayrı mı abone olacağız vesaire. Gene aslında burada da ayrı ayrı para ödeyip abone olma mevzusu var. Ee, aylık ödeme sistemleri mantığına baktığımızda ama Amazon hepsini tek bir yapı altında toplayıp streaming üzerinden e, oynatıyor olması çok büyük bir avantaj ve şey kullanıcıya kolaylık sağlayan bir şeymiş gibi geliyor bana. E, bu arada GeForce Now da e, bayağı başarılı hani şey açısından, streaming tarafından ama e, kullanıcı dost Evet ya, başka sıkıntılar yaşamasının dışında şöyle bir derdi var GeForce Now'ın.
O başka sıkıntılar yaşadı tabii.
Yani sonuçta elinde olan oyunu oynayabiliyorsun yani yine e, yine sana ekstradan Amazon'un Luna ile sunmaya çalıştığı gibi işte şöyle bir kütüphane verdik. Ekstradan bak şöyle bir kütüphane istersen şu kadar daha vererek sahip olabilirsin falan gibi bir sisteme gitmemişti. Amazon şu an gördüğümüz kadarıyla e, kütüphane açısından, ya kütüphane deyip duruyorum, oyunlar açısından e, en nasıl diyeyim kapsayıcı, fiyat olarak en uygunu mu olacak çok emin değilim ondan ama kapsayıcı e, streaming sistemi olacakmış gibi gözüküyor. Google Stadia'nın yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi de aslında oyunlardı yine e, baktığımızda. Özetle böyle bir giriş yaptı. Microsoft'la beraber Amazon'un ben bu tarafta çok e, büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. Microsoft kendi oyunlarını da yapıyor olmasından, elinde Game Pass'in de olmasından, xCloud'u da yakında e, çok daha fazla yere getireceğinden e, ötürü avantajı olduğunu düşünüyorum. Ama Amazon Luna da bayağı güzel bir giriş yaptı gibi geliyor bana.
Ya, Amazon'un en başta teknolojik avantajı var. Yani data center'lar olarak zaten dünyanın her yerinde merkezleri var.
Evet.
Onun dışında çoğu büyük oyun firmasının zaten server'ları hep Amazon'a ait. Yani hep, hep bir bağ var zaten oyun dünyasıyla ve bu, e, cloud teknolojisiyle. Orada bence avantajlı bir de şey de var. Mesela Stadia'da ilk duyurulduğunda şeyi göstermişlerdi ya, YouTube'a giriyorsun, atıyorum bir oyun videosunu izledin, play'e tıkladın, direkt videodan oynamaya başlıyorsun Stadia'da oyunu.
Evet. Evet.
Bunun aynısı aslında Twitch entegrasyonu şeklinde var. Mesela Twitch'te, e, yayında birinin izledi-, e, oynadığı oyunu izliyorsun. Play'e tıklayıp, e, Luna aboneliğinle oyunu oynamaya da başlayabiliyorsun. Böyle entegrasyonları da var.
Evet. Kesinlikle bu da bir avantaj olacak e, Amazon Luna için. Ama tabii ki esas şeyi hani ne kadar başarılı olacağını yine çıktığı ve biz de deneme şansımız olduğu zaman daha net görebileceğiz.
Yani E, tabii orası kritik. Bize ne zaman gelir, gelir mi onu bilmiyorum da gelirse en azından hani Amazon tarafında iyi bir fiyata geleceğini biliyoruz. Çünkü Amazon hani global olarak böyle müşteri memnuniyetini çok kafaya takan bir firma. Zaten yakın zamanda bize verdikleri uygun fiyatlı abonelik de bunu gösteriyor.
Evet, Prime Video için.
Yani bu sistem Türkiye'ye gelirse büyük ihtimal Amazon tarafında uygun bir fiyatla gelir diye düşünüyorum.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Ya o evet.
Ya önce bir gelsin de yani çalışsın görelim.
Ya bir de şey var. Şimdi e, sadece uygun fiyat değil, bir de aynı zamanda Türkiye'ye yakın bir serverda olursa şahane olur. Çünkü mesela GeForce Now'ı denerken e, Frankfurt üzerindeki serverlardan, Almanya'daki serverlardan oynuyorduk. Kötü değildi bu arada tecrübe. Yani ben Assassin's Creed Odyssey'i oradan oynuyordum. Gayet de hani oynuyordum. Tabii arada pikselleşme vesaire oluyordu ama e, gecikme konusunda falan çok sıkıntılı değildi. Hani gönül isterdi ki İstanbul olmaz da atıyorum Bükreş olur. Hani Romanya birazcık daha yakın e, fiziksel olarak bir yer olur. Hani e, daha iyi bir tecrübe de sunabilirse e, o da çok büyük avantaj olacaktır. Bu iki derdi çözdükleri zaman gerçekten Türkiye'de iyi bir alternatif olabileceğine inanıyorum ben.
Evet.
E, Amazon Luna'nın. Microsoft'un da inanıyorum da işte Microsoft'un da birazcık daha gelmesi lazım yani, elimize ulaşması lazım.
Bu arada şöyle bir şey de var Luna'da. iOS'a da geliyor gözüküyor ama bunu, e, App Store'a girmeden yapıyormuş.
Tabii.
Yani orada bir mesela diğer, e, firmalar henüz bunu yapmamış. Yani, e, web app gibi gözüküyor. Web uygulaması gibi. Bu şekilde Store'a girmeden de Apple cihazlarda, e, var olabilecekmiş ve bu Apple'ın hani yayınladığı kurallar dahilindeymiş de.
O ilginçmiş.
Büyük ihtimal orada bir sıkıntı da yaşamayacaklar gibi gözüküyor.
Güzel.
Ya bu diğer firmaların da dikkatini çeker herhalde. Onlar da bu şekilde Apple'ın store'unu bypass etmeye çalışabilir.
Bakalım şimdi Epic'le şey arasındaki, Apple arasındaki o kavgadan sonra bu, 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 yani bu cephede de bir değişiklik olur mu? Yarın öbür gün e, bir adım atar mı Apple bununla alakalı? E, onu da görürüz ama evet, şu anda dediğin gibi herhangi bir dert yokmuş gibi gözüküyor. Bakalım.
O zaman bir sonraki haberimiz ne olsun istersin?
Microsoft'un aslında <laughs> ya Microsoft'un bir rövanş alması var.
Bana hayalindeki haberi söyle.
Biliyorsunuz geçtiğimiz e, yani geçtiğimiz gün değil, dün aslında yayınlanan e, şeyde gündem haberimizde şey konuşmuştuk. İşte Spider-Man'i PlayStation dörtte aldıysanız ama PlayStation beşte de oynamak istiyorsanız upgrade olarak bir dünya dertli mertli bir şey vardı. Anlattık da anlattık işte Miles Morales'in Ultimate versiyonu olması lazım da şöyle olması lazım vesaire falan gibi. Hani genel olarak sadece PlayStation dörtte Spider-Man'e sahip olan insanların bedava olarak update edemeyeceği PlayStation beşte e, haberini görmüştük. Bunun üzerine Xbox
Ya daha doğrusu update ediyor da remaster oynamıyor ama Miles Morales versiyonu var falan filan, böyle bayağı bir karışıklık vardı.
işte ha
Çok temiz değildi yani. Baktığında anlamıyordum. Ben bile iki üç kere okuyup öyle kafamda canlandırıp videoya girmiştim.
aynen. Özetle şuydu. Yani yeni nesil grafiklerle oynamak istiyorsanız Spider-Man'i tekrar para ödemeniz gerekiyor diye bir anlam çıkıyordu en sonunda. Ee, Xbox U K'de de, yani İngiltere'deki Xbox Twitter hesabından da bununla alakalı e, komik bir hani gönderme yapılmış. Alın oynayın kardeşim işte. Aldığınız oyunları update'li olarak Smart Delivery sayesinde oynayabileceksiniz deyip tık diye işin içerisinden çıkmışlar.
Evet, yani böyle Smart Delivery logosunu vurgul-, vurgulamış. Bu logoyu gördün mü kafan rahat olsun.
Aynen. <laughs>
Yani bu konsolda en son en gelişmiş grafikli versiyonunu oynayacaksan oyunun bu logoya bakacaksın diyor. Bu logo varsa tamam diyor. Başka bir şey kurcalama.
Evet.
Bu çok gayet temiz bir anlatım yani. Bu temizliğin ben Sony'de de olmasını beklerdim.
Evet. Geçtiğimiz nesilde yaşadıkları problemlerden iyi ders almış olmalarının getirdiği bir şey oldu tabii bu Xbox'ın. Ee, Xbox'ın aslında yine Game Pass ile alakalı da şöyle güzel bir haber verelim. Doom Eternal'ın e, geldiğini, geleceğini bir Ekim'de duyurdular. Ee, ilk önce Xbox'taki Xbox Game Pass'e gelecek. Sonra Xbox Game Pass P C'ye de bu yılın devam eden e, günlerinde, aylarında gelecek gibi söylenmiş. Yani aynı anda hem P C hem Xbox tarafına geliyor gibi değil. E, ama gelecek sonuç itibariyle Doom Eternal iki tarafa da.
Evet, bu da hani, e, gelecekteki politikası hakkında da bir ipucu bence. Çünkü şeyi konuşmuştuk ya, konsol tarafında exclusive yapmaz ama bu şekilde yapabilir.
Evet.
Yani P C'ye daha sonra gelecek. Zaten P C tarafından da onlar ekmek yiyor. Her türlü onlara yaradığı için gayet, e, hem oyuncuya hem de onlara yarayan bir hamle.
Kesinlikle. Aynen öyle. E bakalım, deneme şansınız olmadıysa ki hani bayağı da başarılı bir e, F P S oyunu Doom Eternal şu ana kadar oynamadıysanız Game Pass sahibi olarak e, oynamayı tercih edebilirsiniz. Sonuna kadar e, harcadığınız vaktin hakkını verecektir. Hızlı oynanışlı bir F P S arıyorsanız. E, bunun haricinde ne haberimiz var abi?
Eee, bunun haricinde Nier Remaster'ından bir haber var. Nier dediğim, e, Nier Automata değil, onun öncesinde çıkmış bir oyun PlayStation üç zamanında. E, Japonya'da da Nier Replicant isimli farklı bir versiyonuyla çıkmıştı. Alternatif bir versiyonu vardı. E, bu Nier Replicant'ın remaster'ı bu oyun. Batı'ya da gelecek ve, e, hani şey gibi düşünmeyin, sadece grafik olarak elden geçirilmiş değil, combat tarafında da savaşlar bayağı bir elden geçirilmiş. Yani Nier Automata akıcılığında bayağı gümbür gümbür gözüken bir oyun. E, iki bin yirmi birde yirmi üç Nisan'da, e, gelecek gözüküyor. yirmi üç Nisan mıydı? Doğru. Aynen yirmi üç Nisan'da geliyor gözüküyor.
yirmi üç, evet.
Bunu da haber vermiş olalım meraklılarına.
Muazzam. Ee, başka bir şeyimiz var mı peki?
Başka <chuckles> şey gibi hissettim böyle, m-, m-, manava kasaba gelmişsin de sipariş veriyormuşsun gibi.
Var.
Ya başka şey var. E, Among Us oyunu şu an çok popüler. Yani bayağı bir anda yani dünyanın zirvesine yerleşen oyunlardan biri oldu.
<laughs> Evet.
Ama bu oyun tabii yeni çıkmamıştı. E, yaklaşık, e, bir senedir mi iki senedir mi ne bizle, bir, bizle beraber olan bir oyundu.
Tabii iki bin on sekiz çıkışlı.
E, bu oyunun normalde bir devamını yapmayı planlıyorlarmış ama oyun bir anda böyle popülerleşince devamını yapmaktan vazgeçip mevcut versiyona, e, yapacakları güncellemeleri eklemeli, eklemeyi düşünmüşler. Yani ilk defa popülerliğiyle devamını iptal eden bir oyun oldu diyebiliriz bu konuda da.
Evet. <laughs> E, hayırlı da oldu. Şöyle bir şey var. E, kendileri de bunu gerçi söylemişler. Şimdi Among Us'ı geliştirirlerken e, o günün şartlarıyla ve imkanlarıyla geliştiriyorlar. Kendi ellerindeki imkanlarla. Zaten ilk çıktığında da başarılı olan bir oyun değil. Sonradan başarıya ulaşan da bir oyun. Az evvel de bahsettiğimiz gibi. E, oyuna yeni bir şey eklemek için yeterli altyapı, teknik altyapı olmadığını hani, e, söylemişler. Ama sonuç itibariyle ikinci bir oyunu çıkartıp halihazırda şu anda yani o toplam oyuncu sayısı bir buçuk milyonlara, bütün platformlar içerisinde bir buçuk milyonlara çıkmışken oyuncu sayısını bölmek yerine hani biz gerekirse temelden girelim.
Tabii onu...
E, bir daha bir hani problemli olan kısımları değiştirelim ve Among Us ikiye getirmeyi düşündüğümüz her şeyi Among Us'a getirelim demişler. Ki kaldı ki işin içerisine şimdi baktığımız zaman Among Us tamam güzel, oynaması keyifli diye oynanıyor ama server problemleri var. Oynamak isteyip oynayamadığımız çok oldu yani. Ee, onun dışında mesela oyun içerisinde şey, yani sesli chat desteği yok. Discord'la uğraşmak zorunda kalıyor insanlar vesaire gibi şeyler var. Hani bu gibi dertlerin de çözülmesi gerekiyordu. E, bu açıdan baktığımızda hakikaten devam oyunu yerine e, Among Us'ın yani ilk oyunun, oyunun kendisine e, dönmüş olmaları, geliştirmek için e, şey yapmış olmaları, buna odaklanmış olmaları gayet avantajlı olmuş. Güzel karar. İnşallah da. Zaten oynaması epey keyifli. Uzun sürede yani Among Us'ın ismini daha ne kadar duyuyoruz bilmiyorum ama Among Us'ın beslendiği mantıktan, yani masaüstü oyunlardan hareketle gelen bir şey vardı. Şimdi sonuç itibariyle herkes katil köylü ya da e, zamanında işte katil kim, Cluedo vesaire falan gibi masaüstü oyunları falan bileceklerdir ya da işte Town of Salem vesaire gibi. Bu oyunların mekaniklerini bir araya getirip farklı şekilde harmanlayıp gayet güzel bir biçimde sunan bir oyundu. E, bu mantığın devam edeceğini de, yani düşünüyorum ben. E, Among Us devam ettirebilirse ne ala. Halihazırda alıştık zaten, oynuyoruz.
Evet, var mı ekleyeceğim başka bir haber?
Hayır, yok.
O zaman, e, bu videomuzun da sonuna gelelim mi?
Gelelim. <laughs>
O zaman bu videomuzun sonuna geldik. Şu an izlemeyi bırakabilirsiniz. Biz birkaç saniye daha burada olacağız.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.